Dünden beri acı haberle yıkılıyoruz. Hakikaten her saat e, vefat eden kişinin sayısının arttığını öğreniyoruz ama en az iki yüzün üzerinde e, işçi kardeşimizin Soma'da vefat ettiğini biliyoruz. Bu minvalde kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara Allah'tan acil şifa nasip etmesini diliyoruz. Ailelerine de Allah'tan sabrı cemil niyaz etmemiz, etmesini diliyoruz. E, başsağlığı bütün milletimiz için temenni ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizi buraya burada ağırlamamızın, davet etmemizin sebebi Selahaddin Eyyubi Üniversitesi'nin açılışını müjdelemek. Selahaddin Eyyubi Üniversitesi olarak biz misyonumuzu gelişen, büyüyen ülkemiz, bununla beraber hızla, hızla gelişen ve değişimin arifesinde olan bölgemizdeki en değerli kaynağı, yani insan kaynağını işlemek için ülkemiz ve bölgemizin insanın hak ettiği eğitim standartlarında yetiştirmek için yola çıkıyoruz. Sadece Türkiye gençlerine değil, başta yakın komşularımız olmak üzere bölge gençlerini de bu yüksek standartlarda eğitmeyi amaçlıyoruz. Bilimsel bir şekilde mesleki becerilerini en üst düzeyde kazanmış, sorumluluk sahibi ve erdemli bireyler yetiştirmeyi arzu ediyoruz, istiyoruz. Mezunlarımız eleştirel düşünebilen, bireyleri sor, eleştirel düşünebilen, sorgulayıcı, soruşturma cesareti olan, lider karakterli ve analiz yapabilen, yapıcı, orijinal fikirler üretebilen bireyler olmalı. Üniversitemizin yetiştireceği gençler, yetiştirmeyi istediğimiz gençler, ülkeyi ayağa kaldıracak özgüvene sahip, iletişim becerisi yüksek, alanında uzman ve bu uzmanlığı nasıl değerlendireceğine dair fikri olan kişiler olacaktır. Üniversitemiz ile bölgenin ilk etapta Orta Doğu Teknik Üniversitesi, daha ileriki aşamasında Cambridge'i Harvard olmayı hedefliyoruz. Hedefimizi bu şekilde belirliyoruz. Öncelikle <clears throat> komşu ülkeler olmak üzere yurt dışında da bir dolu öğrenci almayı hedefliyoruz. Oralara açılmayı hedefliyoruz. Oralardan hem bilim insanları hem de öğrenci getirteceğiz. Böylece bölgemize, Diyarbakır'ımıza beyin göçünü de sağlamış olacağız. Açılması planlanan programları başta Büyükşehir Belediye Belediyemiz olmak üzere bölgemizdeki bulunan tüm belediyelerle, sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği halinde programlar açmayı hedefliyoruz. Bununla ilgili gerekli görüşmeleri yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz ve daha da yapacağız. Ee, <clears throat> Bu minvalde halen ayrıca bu e, şey, sürekli eğitim merkezimiz bünyesinde çok ciddi güçlü bir proje ofisi oluşturduk. Bu proje ofisini oluşturmamızdaki amaç başta Avrupa Birliği projeleri olmak üzere tüm sosyal hizmet projelerinden bu bölgemizi faydalandırmak. Bunun için güçlü bir ofis oluşturduk ve bu ofisi daha da geliştirmeyi hedefliyoruz. Ve kısa bir zamanda iki tane Avrupa Birliği projesi hazırladık. Bir tanesi engellilere yönelik istihdam projesi ki bu bölgeye çok ciddi bir katkı sağlayacaktır. iki yüz tane kadınımızı eğiterek, sertifika vererek iş yaşamına kazandırmayı hedefliyoruz.
Selahaddin Eyyubi Üniversitesi ilk yılında e, hemşirelik bölümüne altmış öğrenci, e, işletme bölümüne altmış, fizyoterapi bölümüne altmış, muhasebe vergi uygulamaları bölümüne altmış ve dış ticaret bölümlerine elli, e, dış ticaret ve muhasebe bölümlerinde elli düzeltiyorum. Toplam iki yüz seksen öğrenci alacaktır. Ayrıca yurt dışından da yüze yakın öğrenci almayı hedefliyoruz. Bununla ilgili izinleri aldık. Ee, bizim beş fakültemiz var. Fakat YÖK'le yapılan görüşmeler sonucunda toplam elli programa öğrenci alma hakkımız var. elli program şu anda Türkiye'de birçok üniversitenin aşağı yukarı aldığı program sayısına benzer, büyük üniversitelerin rakamlarına benzer bir rakamlar. Çok ciddi büyük bir rakam. Şöyle bir örnek vereyim. Her programa siz eğer seksen öğrenci alacak olursanız bir yılda bu elli program açıldığında dört bin öğrenci alma şansınız olacaktır. Yani e, güçlü bir şekilde girmeyi hedefliyoruz. İlk beş yıldaki hedefimiz beş bin öğrenciye ulaşmak. İkinci beş yıldaki hedefimiz ise on bin öğrenci seviyesine ulaşmayı hedefliyoruz. Selahaddin Eyyubi Üniversitesi olarak kaliteli bir yüksek öğretim, eğitim öğretim vermeyi hedefliyoruz. Bu amaçla dünya dili olarak bilinen İngilizceyi de çok önemsiyoruz. Biz dünyaya açık bir üniversiteyiz. Sadece Diyarbakır'a, bölgeye veya Türkiye'ye hitap değil, bütün dünyaya açık hitap eden, iş olanağı bulan öğrenci nesil yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bunun için İngilizceye çok önem veriyoruz. Bu yüzden bütün programlarımızda bir yıl zorunlu hazırlık, İngilizce hazırlık koyduk. Ve bununla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden birkaç hocayla anlaştık. Sonra bununla da yetinmeyerek Amerika Birleşik Devletleri, Amerika Birleşik Devletleri'nde North American Üniversitesi ile protokol imzaladık. Yani bizim hemşirelik bölümümüzü, bizim fizyoterapi bölümümüzü kazanan öğrencilerimiz isterlerse ilk yıl hazırlık eğitimlerini Amerika'da yapma şansına sahip olacaklardır. Ee, yine biz dil derken İngilizceyi sadece görmüyoruz. Biz bu bölgedeyiz, Diyarbakır'dayız, Mezopotamya'dayız ve buranın gerçeğini çok iyi biliyoruz. Bizim öğrencilerimize ayrıca mutlaka öğretmek istediğimiz bir dilimiz daha var. Kürtçe. Kürtçe ve mümkünse bunların bazı alt lehçeleri, Kurmancı olabilir, Sorani olabilir, Zazaki olabilir ama bir şekilde öğrencilerimize öğreteceğiz. Mesela şöyle bir hedefimiz var. Ben doktorum, hasta muayene ediyorum, biliyorum. Hastalar Kürtçe bilmeyen, Kürtçe bilen, Türkçe bilmeyen hastalar benim yanıma geldiğinde çok mahcup oluyorlardı. Sanki bir suçluluk psikolojisi içinde geliyorlardı ve ben eziliyordum. Aslında ben çok iyi bir Kürtçe biliyorum. Kurtalanlıyım, Siirtliyim ama hasta bunu bilmiyordu ve çok eziliyordu. Benim hemşirelerim bu hastalarla temas edecek. Ben istiyorum ki bütün hemşirelerim, insanla temas edecek tüm hemşirelerim mutlaka Kürtçe öğrenmeli. Bu bölgede çalışıyorsa öğrenmeli. Ama şunu da biliyorum. Bizim burayı ilk etapta, ilk yıllar içinde çoğunlukla da bu bölgede insanlar tercih edecektir. Ve bunlar Kürtçeyi zaten biliyor olacaklardır. O zaman diyorum ki ben kendi yapamadığım bir şeyi öğrencilerime öğreteceğim. Kürtçe okuryazarlığı öğretelim diyoruz. Kürtçeyi bilen öğrencilerimize Kürtçe okuryazarlığı öğretelim. Bilmiyorsa Kürtçe öğreteceğiz. Dış ticaret bölümü içinde Çok ciddi bir Soranice öğretme hedefimiz var. Çünkü biliyoruz ki arkadaşlar Soranice şu anda Güney Kürdistan'da yaşayan bir dil. Eğitimiyle, devlet, devletteki tüm üniteleriyle yaşayan bir dil. Ve bizim gerek bölge olarak gerek ülke olarak e, Güney Kürdistan'la çok ciddi bağlarımız var. Yılda on milyar doların üzerinde ticaret alışverişimiz var. Benim dış ticaret bölümünden mezun olacak öğrencilerimin mutlaka Soranice öğrenmesini hedefliyorum. Ve bununla ilgili de tüm girişimlerde bulunuyoruz. Yine dille ilgili başlık altında şunu şuna değinmek istiyorum. Bizim dört tane enstitümüz var ama bizi Türkiye'de en farklı kılan enstitümüz Yerel Diller Enstitüsü. Yerel Diller Enstitümüzde e, Kürtçe, Kurmancı, Zaza, Zazaca ve Sorani lehçelerini yüksek lisans eğitimini vereceğiz. Bu neyi sağlayacak bize? Kürtçe öğretecek, Soranca öğretecek eğitmenler yetiştireceğiz. Çünkü Türkiye'de aslında şu anda bu lehçelerin, Kürtçenin doktora programı yok biliyorsunuz. Aslında Rusya'da, birkaç Avrupa ülkesinde var ama Türkiye'de şu anda yürürlükte olan, hali hazırda hiçbir üniversitede böyle, böyle bir program yok. Amacımız ilk başta yüksek lisans programını başlatmak, daha sonra ise bunu doktora programı şeklinde geliştirerek e, Kürtçe uzmanı, yardım doçent, doçent ve profesörler yetiştirmek. O yüzden bizim Yerel Diller Enstitüsü'ne çok önem veriyoruz, çok önemsiyoruz. Bununla ilgili de e, çok ciddi girişimlerimiz var öğretim üyesi kadrosunu oluşturma adına. Arkadaşlar şimdi üniversitelerin tarihi incelendiğinde üç grup üniversite var, üç sınıf üniversite var. Üniversiteler ilk kurulurken eğitim yuvası olarak kurulmuşlar. Yani eğitim veriyor. Fakat bunun bir daha sonra yetersiz olduğuna karar verilmiş. Eğitimle birlikte bilimsel çalışma yapılan merkezler haline gelmiş üniversiteler. Ama şöyle bir şey olmuş. Nasıl bilimsel çalışmalar? Bilim bilim içindir tarzında olan bilimsel çalışmalar. Yani halka, sosyal dokuya ne kadar faydalı önemli değil. Yeter ki bilimsel çalışma yapın. Bunlar ikinci sınıf üniversiteler ve aslında artık bunlar modasını kaybetti. Son on on beş yıldır bütün dünya gündemine gelen üçüncü jenerasyon üniversite dediğimiz üniversiteler var. Bunlar nedir? Bunlar halkla, sanayiyle, e, sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği halinde o bölgenin, o yörenin ihtiyacı olan çalışmaları yapan, Ar Ge'yi, araştırma geliştirmeyi onun üzerine kuran üniversiteler. Bizim tekerleği yeniden keşfetmeye niyetimiz yok. Biz inşallah üçüncü grup üniversite olarak başlayacağız. Yani bu bölgenin, buradaki sanayinin, ülkemizin hangi programlara ihtiyacı varsa o programları açacağız. Hangi bilimsel çalışmalar yapmak gerekiyorsa onları açacağız. Karşımızda üçüncü sanayi bölgesi var. Gidip onlarla görüşeceğiz. Mühendislik, mimarlıkta programlar açarken, meslek yüksekokulu'nda programlar açarken mutlaka sanayicinin fikrine önem vereceğiz.